Ha, senpai planı anlatıyorum. Şimdi soygun yapmaya gidiyoruz, tamam mı?
Heh. Evet.
Polis gelirse sen bizim rehinemizsin ha.
Tamam.
Bir çantana bak bakayım, kurşun var mı?
Var var. Dur vereyim.
Onları bana pasla bakalım. Vural, arabayı sen mi süreceksin?
Ne? Ben süreyim.
Evet, araba Vural'da. Kasa da sende.
Tam, tamam. Şey,
Ben rehine başındayım.
tamam. Ta- tamam.
Konuşmayı da siz yaparsınız.
Dayım önce bir marketten bir tamir kiti alayım da şu motora tekrar bir süreyim. Garantiye alalım işimizi.
Tamamdır.
Daha bir gün oldu, yaşamadığımız şey kalmadı bu şehirde. Ha.
Ananı sikeyim, ananı sikeyim. <laughs> Vural.
Ne?
Arabandan bir delik açtım, kusura bakma.
Nerede delik açtın? Oğlum motora sıkmadın değil mi?
Ha orada. Yok yok.
Tamam.
Silah elimde kalmış, maskeyi takar.
Oğlum ben silah sesi duymadım ya.
Dur ben şimdi şu arabaya bir bakayım, ondan sonra başlayalım.
Tamam.
Çabuk ha, Şerif şey yapıyor, çabuk.
Bir şey soracağım.
Role girdim hadi.
Gel sen. İçeri gel.
Başlıyorum.
Ee, Vural şey yapsın.
Şimdi senpai elleri kaldır.
Ya, e, şey yap. Diz çök.
Bartu arkasına geç senpai'nin. F üç kasını kullan. Bartu. Silah çek. Heh, F üç kası rehin al.
Uuu.
Sakin ol, sakin ol. Bir şey yok.
Bugün kaybettiğimiz arkadaşı soygunda mı kaybettik?
<laughs> Olabilir.
Nerede kaybettik?
Yok yok. Ama çıkabilir.
Başlıyorum.
Haydi.
Soygunda kaybettiysek Yakuzalar için kutsal sayılır bu.
<laughs> Yok yok. Bir sıkıntı yok. Merak etme ben de. İnşallah araba gibi olmaz.
Başla dayı.
Başladım. dört yüz doksan iki saniye.
Ver lan, ver lan paraları.
Aman parmağa dikkat.
Ver lan para ver.
Sıkın mı?
Dur dur parayı veriyor.
İyi Allah'tan maskem yok.
Tamam veriyor sakin. Siz de siz sayacı görüyor musunuz?
Ben görmüyorum ya.
Hayır.
Tamam dört yüz yetmiş sekiz saniye.
Silahı çeken.
Ulan dayı paraları ver, bu adamlar çok ciddi.
Acı.
O parayı ver sikerim senin babanı.
Vururum lan adamı. Ver paraları.
Amına koyduğumun zencisi.
Vuruyorum. Veriyor musun bir?
Vural bir bacağı
Vurma, vurma.
Veriyor musun iki?
Adam adamlar aşırı ciddi dayı bak.
Dayı sıkıyorum.
sık bacağına ibnenin. Amına koyduğum.
Silah patladı abi.
Dayı. Paralar nerede oğlum?
dört yüz elli saniye.
Bu nasıl bir kasa amına koyayım? Mühendislik harikası mı?
Şimdi dört yüz elli saniye sonra buraya polisler mi geliyor yoksa kasa mı açılıyor?
Kasa açılıyor. Parayı alıyoruz. Polisler de o sıra gelmiş olur.
İnşallah araba gibi olmaz.
Sikim hadi.
Polisler nasıl bu memlekette, hızlı mı?
Onu ben de sordum işte.
Senden hızlı olmasın.
Ay ay.
Aa,
Lan.
Dayı sen tek atana getirdin değil mi? Güzel.
Aynen. Ben ondan amına koyduğum. Hele o telefona bir elini uzatsın sikerim senin o elini haberin olsun.
vururum ulan adamı.
Bizim orada olsaydı şimdiye gelmişti bu polis.
Sorma.
Bartu, polisler geldiğinde sen rehinemiz var diye çık.
Hop. Tamam.
O Amerikan polisleri sert oluyormuş.
Sert olur. Ama sikilmesi de kolaydır.
Hallederiz.
Sert olan çabuk kırılır zaten.
Vazgeçtim. Vazgeçtim.
Has siktir.
Ne? Ne oldu lan?
Dur dur. Has siktir.
Rehinemiz var ulan. Gelmeyin ha.
Başladı.
Ay yeşili kes yeşili.
Market soyulmuştur. Bilmem kaç.
Ananı sikeyim, ne oluyor lan?
Ne oluyor lan?
Geldiler mi?
<laughs> Ananı sikeyim. Beyler
Uçak
Geldiler mi?
bir şey oluyor.
uçak savarla geldi amına kodukları.
Gel geldiler mi?
Kaçalım mı dayı? Bunlar...
Silah sesleri var.
Para para ne oldu lan?
Dayılar kaçın. Kaç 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 kaç.
Para ne oldu?
Kaç.
Bekle. Uçak var mı? Helikopter var mı?
Yok yok.
Atla. Kucağına
Ananı
Aa!
oldu.
siki. Dur tutun şunu, şunu tutun.
Oğlum ben ni-
Kucağına al.
ben niye öldüm amına koyayım?
Lan sıktın mı adama?
Sıktı adam amına koyayım. Kafanı sikeyim Bartu. O adam ölürse ben de sana vuracağım ha.
Kafasına sıkmadım be. Yere elim şey oldu. Bac silah indirirken bacağına sıktım yanlışlıkla.
<laughs> Herif bana sıktı ama. Bu ne, dünyanın en başarısız soygunu mu amına koyayım?
Maskeleri çıkart maskeleri.
Dayı ne oldu orada?
Dayı çatışma çıktı arka tarafta. Siz duymadınız mı silahları?
Abi o fırsattan istifade işte onlar Al Pacino'ydu dayı. Onlarla uğraşırken bizle uğraşamayacaklardı.
Arkadaşlar bir milyon dolar Maldivler'deki hesabıma geçmiş.
Ne diyorsun?
Aynen öyle. Vural. Senpai'yi tedavi ettiriyorum. Bir tane daha amına koyayım.
Dur bekle bekle bekle. Önce bir hastane yapalım.
Aynen aynen. Senpai'yi tedavi ettirelim bir tane daha amına.
Bu. Pardon beyler, pardon pardon pardon.
Olur öyle, olur öyle, olur öyle.
Bar Bartu bitirdim beni Bartu. Lan ses, sesim duyulmuyor lan.
Dayı hastaneye geç lan.
Dur dur yok bir şey. Sıyrık sıyrık. Silah indirirken çekti. Az önce arabada da oldu. Kendi gözümle gördüm.
Lan hiç ses de duymadım ha.
Çok tehlikeli bir şeydi o. Devam et hastaneye. Bir şey söyleyeceğim. Neyse devam.
Oğlum bu ne lan?
Kamu soyuyorlar amına koyayım.
Bir geri gelme şeklim var amına koyayım ya.
Bartu çabuk götür getir. Aman silah var seninle bro.
Ah.
Doktor bey, arkadaşım silahla oynarken bacağına yanlışlıkla değdi.
Yaralı. Exit ora değil. Ah.
Gel. Gel koluna gir koluma. Hadi gidelim yürü. İyi misin?
Önce vur sonra koluma gir. Hadi bakayım.
<laughs> İyi misin? İyi misin?
İyiyim iyiyim. Paralar ne oldu? Paraları kurtardık mı?
Dayı.
Yürü yürü. Kurtarmışız.
Durumu iyi değil mi?
İyi iyi.
Tamam.
Sıyrıkmış ya.
Ne iyi.
Hazır gelmişken check-up da yaptırdık.
Hadi bir soygun daha ama bu sefer vurma bak adamı.
Ben böyle iyi sikeyim. Bir insan iki günde nasıl iki kere hastanelik olur amına koyayım?
Ulan, se- ulan senpai sen hak ettin var ya. Sana silahı kaptırdım ya. Sen namusunu kaptırdın çocuğa.
Ulan birisi üzerimize yasaklı jutsu mu kullandı amına koyayım?
Bu arada şey ya, Bartu sana kibarlık yapar. Silahını verir bir özür mahiyetinde inşallah.
Evet evet.
Yanlış yok.
Şimdi öyle yapacağız. Bu sefer ben rehineyim.
Aman abi ben zaten bir daha reyne meyne olmam.
Tamam tamam ben rehineyim bu sefer. Ya tam silahımı indiriyordum. Benim tetik bozuk biliyor musun?
Ya benim de kol bozuk olurdu hep. Eskiden bir arkadaşla oy- dövüş oyunu oynardık.
Yok yok.
Ka kavarimi basmıyor kavarimi.
Evet evet.
Ba- Bartu'nun Bartu <laughs> Bartu'nun parmakta bir sıkıntı var.
Tam silahı indirirken bacağı gitti.
Arabaya da sıktı.
<laughs> Onda çok büyük bir sıkıntı var. Tetikte büyük bir sıkıntı var. Haberiniz olsun. Bu silahı uzatayım sana buradan.
Vural bu sefer sende soygun. Hadi çabuk.
Başlatıyorum.
Başla.
Al silahı. Hadi gel.
Saniye.
Senpai kavra şunun kafayı. F üç kasını kullan.
<laughs> Adam yaralı amına koyayım.
Dur bir dakika dur dur.
Şu be- beraber yola çıktım arkadaşlarıma bak.
Dayı maskeyi taksanıza, manyak mısınız siz?
Harbiden amına koyayım. Niye maskenizi takmıyorsunuz?
Bartu sen çıkar sen çıkar.
Bende maske yok ya.
Tamam.
Öyle mi gözüküyor?
Dayı rehin alsana adamı dayı.
F üç kasını kullan. Orada soydu. Ondan sonra zaten çıkıyor yan tarafta.
Lan elimde silah var, silah yok diyor ya.
Sen, Vural sakın sen çıkma market dışına.
Bir daha dene.
Yok yok ben çıkmam ya. Lan nereye siper alacağız amına koyayım burada?
Mermim yok, mermim herhalde ondan diyor.
Nasıl mermi yok? Mermi var o silahın üstünde. Joe. Beni sen rehin al olmadı ya.
dört yüz on saniye.
Ben alırım. Sen, ama Senpai sıkabiliyordur inşallah.
Dayı adamda Deagle var.
Deneyelim mi?
Bak şimdi bir dakika, adamda Deagle var. Tek atıyor.
Tamam tamam Joe sal.
Alıyorum.
Alma alma. Şey alsın.
Bana bir mermi ver, öyle alayım.
Senpai. Lan o silahta mermi var. Kafama doğrultsan yeterli be ya. Rehin al demene gerek yok.
Daisuke. Hadi Daisuke.
Konayaro, Konayaro almıyor.
Tamam tamam kafama doğrult yeter ya.
Şöyle yaparız ya.
Soyun lan.
Amına koyayım bankamı soyan adam mı sikiyor?
Dayı. Şuradan da bir sağ salim kurtulursak var ya.
İş tamam ha. Kaç saniye?
Şur, şur, şuradan bana bir sigara uzatın ya.
üç yüz yirmi beş.
Ya ben uzatayım beyler. Hiçbir şey içen var mı? Sigara, dergi.
Sigarayla çakmak ver.
Şey mi istiyorsanız?
Al, aldılar onu da.
Vural kaçayım istiyorsanız. Niye boş bırakıyorsunuz oğlum beni?
Sen mahallemizin rehinecisin ya. beş beş yazalım amına. Uuu.
Tetiğe dikkat et tetiğe.
Benim parmağım sağlam kardeşim.
Tamam.
He. iki yüz yirmi beş.
Sakin ol, sakin ol.
Gelen giden yok.
Sakin ol.
Sonunda kaslarım açıldı ha.
Efendim? Murat abi bir konum atıyorum.
Abi bokunu yiyeyim abi. Abi sal beni abi. Abi.
Ama iki yüz metresine pusman lazım.
Çok, çok inandırıcı.
Polis gelirse beni araban lazım.
Böyle devam et.
Var mısın bu işe?
Tamam.
Ben varım abi. Atıyorum konumu. Beyler gözcümüzü buldum.
Allah'a emanet.
Dayı çabuk gelsin çabuk.
Sıradaki rehine.
Gözcümüzü buldum. Rahatız.
Polisler otuz birde herhalde.
Şehirde polis var mı? Bir onu sorduk mu? Karnım acıktı. Şuradan bir hamburger alsam güzel.
Dayı o zaman bütün gece soyalım amına koyayım.
Aynen öyle. Sikerler amına.
Yiyeceğim mi, bırakayım mı?
Yok yok gerek yok. Arabada yer.
Az önce parayı kaldırdık mı biz, kaçtık mı?
Kaldırdı kaldırdı.
Kaldırdık kaldırdık. He sen paylarını verdin mi Joe?
Vereceğim onların paylarını da.
Güzel, vurulduğumuza değdi.
Çiziktir o çiziktir. Vurulma olsa duramazsın.
Sen bir de bana sor.
Vallahi bu arada Bartu sen payı unut ha ilk, e, ilk soygundan. İçine sıçtın soygunun.
Ben ne yapayım ya?
Az siktir lan.
Bari benim payımı senseye verin be.
Öyle yapacağım zaten. Sen de kibarlık olarak kabul edersin değil mi?
Kibarlık olarak adama silahımı verdim. Daha ne istiyorsun?
Bu silah kaç para?
sekiz yüz bin.
Soygun, soygunu yapmış devlet amına koyayım.
Ya, yalnız ben Senpai'nin bu soruyu biliyorum. Senpai o silah çöktü ben söyleyeyim.
O olmaz işte. O Vural kardeşimin hediyesi.
Geldiler.
Ne oluyor lan?
Ananı sik.
Dayı dikkat.
<laughs> Rehinecelik hazır ol.
Rehinemiz var.
Araba görebiliyor.
Yaklaşırsanız iner.
<laughs> Polis arabası görebiliyor musunuz?
Yo.
Yok dayı da operasyon yapıyor olabilirler ha.
Olabilir olabilir.
Özel harekatımı çağırdılar amına koyayım.
Bir yana çatıdan mı ne inebilirler, dikkat edin.
SWAT varmış burada, öyle duydum ben.
Abi bokunu yiyeyim abi. Abi beni vurma abi.
Ro ro role, role devam, role devam, güzel.
Abi.
Beyler yüz saniye dayanın amına koyayım.
Abi. Abi beni vuracaklar, kurtarın beni.
Yaklaşırsanız rehinenin kafasına sıkarım, affetmem ha.
Abi.
Sen orada durursan seni alır bunlar. Orada durma.
Ya arkadaşlar hakikaten bak üçünüzün de yaptığı ayıp ha. Bak üçünüzün de yaptığı ayıp arkadaşlar. Amına koyayım yüzümde maske yok, bir kişi de demiyor ki <laughs> senin masken var.
Amına koyayım.
E dayı dedim ki, dayı dedik sana maskenizi taksanıza dedim amına koyayım.
En başta söyledik onu amına koyayım.
Hayır.
Ben, bence takma, çok çirkin.
Tamam, amaca yönelik.
İnşallah güvenlik kameralarına erişmezler.
Dayı son bir dakika dayan. Sonra direkt uçuyoruz buradan.
Amerika'da bir dizi varmış, ona benziyorsun. Hallettik bu işi ya bence.
Direkt bın, direkt bın.
Bartu.
Efendim abi. Abi beni vurma abi.
Bacağına kurşun ister misin?
Neden? Abi sıkma abi.
Yok yok, benim te- tetik parmağım sağlam.
Kaç saniye?
Abi onun tetiğinde bir bokluk var abi.
İnşallah patlamaz o zaman.
Direkt hesabı mı geldi?
İnşallah abi.
Um- umalım da patlamasın, evet.
Vallahi
İnşallah abi.
Ne oluyor lan?
Dayı sakin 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 hadi. Son on beş.
Vural para gelene kadar sakın çıkma.
Ortalık sessiz ya. Biz bu gidişle şehirdeki her yeri soyabiliriz.
Ne kadar?
Ananı sikeyim. otuz yedi bin verdi lan.
otuz yedi bin mi sadece?
Ben böyle marketi sikeyim.
Vallahi otuz yedi bin beş yüz elli altı.
Baylar istifa ediyorum soygundan. Buyurun çıkalım. Çabuk çabuk çabuk.
Saldım Bartu, yürü. <laughs>
Lan Bartu.
Korkudan ne yapacağım şaşırdım.
Ya.
Bin bin.
Oğlum bir dakika lan. O zaman bende altı milyon vardı da ben lan az siktir, o zaman bana da hiç gelmedi ki.
Ananı s-
Ney?
Patlatma bizi, patlatma bizi.
Sen altı milyon demiştin.
Anlamadım ne dediğinizi.
Ne kadar geldi ona bakıyor da. Ne kadar gelmiş Joe?
Yo o zaman bana da öyle bir şey geldi. Ben bir milyon sandım. Ben paramı takip etmiyorum ki.
Ekstresi yok mu bu bankanın?
Yok.
E dayı ne bu amına koyayım o zaman?
Ben silahımı geri alabilir miyim lütfen?
Al al veriyorum ben.